Böyle e, burası da bu dere de tapunun e, içerisinde kalıyor yani, onu söyleyeyim, yani dibinde, sınırında. E, su sorununuz yok. E, dereye cepheli yolu var. İçerisinde de kendine öz çıkarılabilir e, suyu var. Ben de buraya böyle indim. E, buradan da yani görün istedim, bu manzarayı da görün istedim sizlere. Şöyle kameramanım şöyle dönerse dikkat et. Görüyorsunuz hani burası böyle. Ee, anam ayağıma su girdi. Fermuar yerlerinden. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün kendi köyümdeyim. Balıkesir Gönen. Alaşar mahallemizde sekiz dönüm yüz altmış üç metrekare e, içinde suyu bulunan bir tarlanın çekimini gerçekleştireceğim. Hemen içine kadar da e, yolu var. Kamerayla da az sonra sizlere tek tek takdim edeceğim. Şöyle de ben e, arkadaşım kamerayı çevirirse burada şöyle göster. Şurası yerimizin bağımsız yolu. E, kamerada da gözüküyor değil mi?
Bir bakım lazım hafif.
Ya, bakım lazım. Yerimizin hani bağımsız içine kadar gelen e, yolu. Hani e, hep e, yol var mı? İçinde su var mı? Dereye dayalı mı? Bunun içerisinde suyu da var. Altında da güldür güldür akan deresi de var. Şimdi dereye de indireceğim ben sizi. Şöyle gidelim. Ben alayım kamerayı. Sen de gel Veli abi bizle birlikte. Şöyle yerimiz e, görüyorsunuz. Hani eğim olasılığı tabii ki de e, yer yer eğim var ama çok güzel burada ceviz olur. E, ceviz ekimine uygun. İçerisinde de e, suyu mevcut. Bu bulunduğumuz noktadan e, ana yola kadar, e, ana ana yola kadar da e, beş yüz metre mesafesi var. Yani beş yüz metrede de yol var ama hani ana yola beş yüz metre e, mesafede yaklaşık e, Alaşar mahallemize de iki kilometre mesafede bir yerimiz. Hani e, yer gerçekten manzarasıyla da doğasıyla da e, harika. Şöyle e, kamerada da görüyorsunuz zaten. İçerisinde de böyle orta yerinde çok güzel e, manzaraya sahip. E, yer sahibimiz de e, Cemil abimiz de böyle ufak ufak ince ince e, gidiyor. Onu da sizlere az sonra e, takdim edeceğim. O güzelliği bozulur diye korkuyor ama Cemil abi hayırlı işler.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hani suyu nerede buranın?
Göstereceğim şimdi, az kaldı. Dağla temiz oğlum, tıngır tıngır ya.
Maşallah dala bak.
Meşeye bak.
Bu meşe kaç yıllık?
Vallahi ben bildim bileli meşe. Ben elli yedi yaşındayım. elli yedi senelik meşe.
elli yedi senelik meşe diyorsun.
Ha, belki yüz.
Belki yüz de yani elli yediden fazla da sen e, küçükken gelirken de bu meşe hep böyledir değil mi?
Böyle.
Hep böyle.
Hep böyle bu meşe.
Evet. Altta bunun güldür güldür akan deresi de var galiba.
Derede var. Çınarlarımız var bak. Selvi gibi çınarlar var.
Evet. Senden duysun bir de izleyicilerimiz. Burası kaç dönüm?
sekiz dönüm küsür.
sekiz dönüm, yüz altmış üç metrekare.
Evet.
Evet maşallah.
Bak şimdi.
Ee...
Şurada suyu var. Ben suyu gazladım derine düştü diye yaptıramadım, tamam mı?
Ha, evet.
Su oradan devamlı çıkıyor. Gel bakalım.
Tamam.
Alt yandan dere akıyor.
Tamam, alt taraftan deresi var diyorsun. Gel bakalım şöyle. Hop, koca çınar indi.
Gel bak. Şu, şu şeyden taraftan su çıkar. Devamlı çıkar oradan alttan.
He, burada böyle şu bölgeden devamlı su kaynıyor.
Ha. Bu, o bölgeden. Bak o bölgeden.
Evet.
Şurada büveti vardır onun alt tarafında.
Hı hı.
Ağustos ayına kadar geçer bile su durur.
Evet.
Ha, o şimdi kış suyu. O dereden gelen o su akıyor. Anladın mı?
Evet. Ha şu anki tabii ki bu yani e, dereden gelen dere suyu ama e, yazında Ağustos'a kadar güldür güldür
Ya burada belli zaten su çıkıyor be.
akan şey var. Suyu var diyor Cemil abi. Su sorunu yok yerimizde. Kesinlikle e, su sorunu yok.
Ha bak. Bu taraftan gelir su.
Evet. Tabii şimdi kışın bilemeyiz değil mi Cemil abi? Olmaz. Şimdi her yer su olduğu için.
Ya şimdi bunu bunu almamız lazım. Bu suyu kesmemiz lazım. Bak zaten belli bak aktı.
Evet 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 akıyor evet.
Bak.
Şöyle yapalım.
Bak. Görüyor musun? Buradan çıkıyor. Devamlı çıkıyor. Bak buradan bak bunlar su şeyleri.
Evet.
Görüyor musun?
Evet.
Ha.
Bu yazın da böyle diyorsun.
Yazın da böyle. Bu Ağustos sonuna kadar akar. Daha böyle çok oluyor, şey oluyor.
Evet.
Daha burada büvet var zaten alt tarafta be ya.
Tamam şurasını söylüyorsun.
He, onun önünü dolduracaksın. Tamam, bir daha iş bitti.
Bu güzel güzel çınar ağaçları da senin tarlaya ait değil mi?
Buna, tabii oraya ait. Hepsi dereden berisi ben ait.
Evet. Bunları alacak kişi, bu çınar ağaçları alacak kişiye kalıyor. Seninle bir işi, işi bitiyor değil mi?
Yok bitiyor, bitiyor. Ayrılma dedim, iş bitti.
Evet.
Bak ben burayı gazlarım derin olduğu için yaptıramadım, tamam mı?
Evet.
Su daha derine iniyor.
Bunu kepçeyle kazdırdın değil mi?
Evet.
Elle değil.
Yok lan ne yani ya?
Öyle mi?
Ben elden nasıl kazacağım şimdi?
Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi sekiz bin yüz altmış üç metrekare. Böyle e, burası da bu dere de tapunun e, içerisinde kalıyor yani. Onu söyleyeyim yani dibinde, sınırında. E, su sorununuz yok. E, dereye cepheli yolu var. İçerisinde de kendine öz çıkarılabilir e, suyu var. Ben de buraya böyle indim. E, buradan da yani görün istedim, bu manzarayı da görün istedim sizlere. Şöyle kameramanım şöyle dönerse e, dediğim gibi aman düşme, dikkat et.
Dikkat et. Görüyorsunuz hani burası böyle. Ee, anam ayağıma su girdi. Fermuar yerlerinden ee, botlarda su girmiyor ama fermuar noktasında girdi. Dediğim gibi hani ceviz ekimi için e, buraya bir gölet oluşturulabilir. Bir büvet oluşturulabilir. Hani fazla bir maddi e, şeyi de yok bunun. Çünkü hani kepçeyle gelip bir iki gün, üç günlük bir kepçe çalışmasıyla hafiften önünü e, doldurduğunuzda bu kış suyu gayet e, gerçekten e, doldurucu olur, kalıcı olur. Kendinin de dediğim gibi burada az önce de baktık. Burada da su var. Çıkan su e, özden, temelden e, patlıyor. Bu çıkan su da e, yazın destekler zaten e, göletinizi. Dediğim gibi hani burada bir konteyner koyabilirsiniz. E, köye de iki kilometre. Gönen'e de on altı kilometre mesafede e, bir yer. Hani manzaraya hakim, çok güzel. Yukarıdan da gösterdim. Sonra da göstereceğim. Şöyle yine gidelim, ben kamerayı alayım. Şöyle vereceğim. Kameramızı da e, aldık. Cemil abiyle de böyle e, yerimizi gezmeye devam ediyoruz. Tabii ki Cemil abi burayı kazdırmış, e, derin diye bırakmış. E, yaklaşık da burası kazılalı bir e, yedi sekiz sene olmuş herhalde.
Oldu oldu çok oldu ya.
E,
Biberim düşüyor diye şey yapamadım.
o şekilde yerimizin sınırlarını gezdiriyorum ben e, şu an. Görmekte olduğunuz üzere. Hani bu şekilde. Veli Bey, Veli abi sen de şöyle önümden gidersen sınırlarımızı izleyicilerimiz görsünler. E, akılda kalıcı olsun. Sınırlarımız burası. Hani eğim,
Burası karşıya da geçiyor ha.
eğim olasılığı.
Şu karşı taraftan mı var diyorsun abi?
Bak bu karşıya geçiyor orası kapı.
Hı hı.
Şu karşı taraf kuyuların olduğu yerde var.
Evet. Aynen doğrudur.
Yol dolaşıyor zaten ya.
Hı hı. Dediğim gibi e, yerimizin, evet yerimiz görüyorsunuz kamera kadrajında şu an. Çok da e, düzgün. Eğim olasılığı yüzde yirmi.
Otomatik kapı sistemi var.
Tabi buradan da kapı e, koyunları getirmek için kapı var. Yolumuzu tekrar az önce de e, Veli Bey gösterdi ama ben tekrar göstereyim. Yolumuzun da devamı böyle. Buradan da böyle e, devam ediyor. Hani yolumuz var ama burası şöyle bir kepçeyle, doğru mu?
Aynen bakılacak.
E, bir kepçe hareket ettiğinde ne olur? Kullanılabilir. Fazlasıyla kullanılabilir. Yaklaşık maliyeti de e, tahminim afaki bir günlük bir kepçe çalışmasıyla da e, güzel, düzenli bir yol olacağını tahmin ediyorum. Yerimizin sınırlarında geziyoruz.
Hani çok eğim yok. Çok eğim olduğunda siz yorum yapıyorsunuz hani bazen çok soluyorsun diye. Soluğum gelmiyor. Soluk soluk kesmiyor. Çünkü e, çok eğimli yerlerde o şekil oluyor ama burasının manzarası güzel. Önü de açık. Burası nereye cepheli? Hep onu soruyorlar böyle. Cemil Bey, Cemil abi. Burası güneye mi cepheli?
Nasıl güneye?
Ya şimdi güney mi burası, güney mi, kuzey mi, doğu mu, batı mı? Nereye cepheli bu?
Herhalde doğu ya, ne bileyim ya.
Veli, Veli sen bilirsin bu işleri. Sen hocanın yanında güzel çalıştın daha önce.
Kuzeye.
He?
Kuzeye cepheli. Arka taraf olsa güneye cepheli.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Şimdi ben tam olarak nereye cepheli olduğunu bilemedim ama şimdi e, arkadaşım kuzeye cepheli dedi. O tahsili onun biraz bizden fazla.
Arabayı bıraktığımız tarafı güneye cephe. Burası kuzeye cephe.
Burada güzel ceviz olur ama değil mi?
Olur.
Çünkü izleyicilerim bakar mısın? Senin dediklerini dikkate alıyorlar.
Tabii ki alsınlar yani. Burada süper ceviz olur.
Ee, çünkü sen bir videoda konuşuyorsun, bir şey anlatıyorsun. Ee, ben de sonra başka bir şey söylüyorum. Diyor ki e, senin sorduğun yanındaki adam diyor olur diyor. Diyor sen olmaz diyor. Hanginizinki doğru diyor. <laughs> Şimdi <laughs> dedim ki ikimizinki de doğru. Ee, evet yerimiz şöyle de tekrardan göstereyim. Gerçekten ee, çok güzel manzarası var. Zirveye de çıkalım. Zirvede de vedamızı e, yapacağız. Tabii yoldan gideceğim ama ben azıcık yoldan gideyim. Yolu görün.
Ya ustasının yolu bu zaten Şenol.
Hı hı.
Bu garanti bir yol. Bu tarladan gelen yol devam diyor onun. Hani onun öte tarafı sahipli değil yani. Şey yok.
Evet. Nasıl Cemil abi de yer sahibimiz Cemil abi bir şey diyor.
Bunun
Buyur abi.
bak şimdi bu, bu yoldan üçü de bu yol aynı yere giriyorlar.
Ya kimse hani geçme falan demez.
Ha, yok yok öyle bir şey yok. Ben evet ben tabii.
Bunun taahhütünü verirsin alıcı adama.
Ben sattım yeri, üst tarafı sattım.
Hı hı.
O adama dedim böyle böyle, tamam abi dedi. Ben dedi senin yaptığın yere yaparım avluyu dedi.
Evet.
Yani şimdi bize buradan kimse geçme diyemez yani.
Evet, evet.
Anladın mı?
Evet.
Bu zaten zamanında yol olarak bırakılmış zaten burası.
Yani burası yol.
Neresi?
Bu, burası yol yani devam edebilirsin.
Evet. Aynen.
Bu tarlanın yolu bu.
Evet.
Evet, evet, evet.
Ört bakalım sen. Yolumuzu da yani gösteriyorum. Buradan yani buradan da e, şey yapabilirsiniz bu şekilde.
Dediğim gibi tarlanızın içerisine kadar geliyor. Burada çok güzel ceviz ekilebilir. Kivi olur mu burada böyle? Olmaz mı kivi? E, çok güzel ceviz olur burada. Su bol. E, nasıl?
Elma olur, portakal olur, armut olur.
A- armut olur değil mi? Armut evet. Deveci armutu da burada e, çok güzel olur.
Evet. Şeftali olur.
Aynen. E, yani dediğim gibi böyle şey yapıyoruz.
Kapı üstüne kaldı, dur.
Evet şöyle de e, yolumuzu da böyle gösteriyorum.
Zaten dışarıya geçti.
Tekrar tekrar e, sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz e, numaralarımız. E, kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz değerli dostlarım. E, bu yer için de bizlere dediğim gibi sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Her zaman e, yerin fiyatını altına açıklamalara yazıyorsunuz. Ben bu geliş direkt e, yer sahibimiz e, sevgili e, Cemil abimiz burada. Onun ağzından duyun istedim. Sonra, sonra şöyle bir etkileşim oluşuyor. Hani e, köylüler yere az bir fiyat söylüyorlar ama emlakçılar fiyatı yükseltiyor diye bir cümle kuruyor. Hayır efendim. Yani yerlerimiz bizim gerçekten hani bu yer e, çok güzel. Cemil abi bırak kapıyı. Bu yere ne istiyorsun?
Ya dur bağlayan şunları ya.
Bu, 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 bu yere ne diyorsun abi? Söyle.
Yer altmış beş.
Kaç para abi?
altmış beş.
Bir şey olmaz mı altmış beşten bir kuruş aşağı?
Ya olacağı o yere bak.
Değil mi?
Kepçe masrafı yok. Tertemiz tarla.
Evet. Doğru.
Bak o orman yok.
Kök.
İşlenmiş yer.
Evet.
Suyu içinde.
Suyu içinde diyor.
Çınar dalı içinde. Koca meşe içinde.
Evet.
Daha ne yapacağız?
Daha ne yapalım diyorsun ha?
Evet. Ne istiyorsan her şey dört dörtlük.
Şöyle gel abi. Cemil abiyle de e, kışla da <clears throat> şeyde. Buraya ne mevki diyorlar. Şöyle vedamızı edelim Cemil abiyle de.
Çörtlen çörtlen.
Dediğim gibi sıfır beş otuz iki sıfır altmış yedi sıfır dokuz otuz dokuz. Cemil abi bir kez daha soruyorum. İkinci kez. Kaç para burası?
altmış beş.
altmış beş. Cemil abiye de maskemizi de e, bize diyorlar ki maske mesafe, sosyal mesafe diye. Biz maskelerimizi de şöyle Cemil abiye vereyim.
Teşekkür ettik.
Şimdilik anlatacaklarım bu kadar.
Tamam. Ben de herkese teşekkür ederim.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet. Sağ olun.
Tamam.